18. soruda şu iki eşitsizliğin sağlandığı aralığı sorar. Buna birinci, buna ikinci eşitsizlik desem, çarpanına ayırsak bunu x eksi 4'e x artı 1, köklerim eksi 1 ve 4 olur. Bunu çarpandan ayırsam x artı 2'ye x eksi 1, köklerimiz 1 ile eksi 2 olur. Sırayla yazarsam eksi 2 var, eksi 1 var, 1 ve 4 var. Birinci, ikinci diyorum. Birincinin kökleri eksi 1 ile 4. Eksi 1 ve 4. Bunlar kök değil. Artı ile geleceğim. Değişti. Değişmiyor. Değişti. Pardon. İkincinin kökleri eksi 2'ye 1. Bunlar kök değil. Sağdan yine artı ile geliyoruz. Değişti. Değişti. Birinci negatif, ikinci pozitif olacak. Negatif pozitif değil. Negatif pozitif değil. Değil. Bakın negatif ve pozitif. Başka yok. 1 ile 4 aralığı. Hiç eşitlik var mı? Yok. O zaman direkt 1, 4 açık aralığı deriz. Yani doğru cevap D şıkkı olmuş oluyor.